Milyonlarca yıl önce dünyaya çarpan bir göktaşının yok ettiği canlı. Bu göktaşı o kadar kuvvetliydi ki biz onun on beş kilometrelik bir çapa sahip olduğunu ve dünyaya çarpmasıyla birlikte hayvan ve bitki yaşamının yaklaşık olarak yüzde yetmiş beşini yok ettiğini biliyoruz. Evet, yüzde yetmiş beşi bir sabah uyandığınızda, yatağınızdan kalktığınızda tanıdığınız her dört insanın üçünün hayatta olmadığını düşünün. İşte bu göktaşı tam olarak böyleydi ve toplamda seksen atom bombasının verdiği etkiyle aynıydı. Elbette bu göktaşının yok ettiği, soyunu tükettiği canlıların sayısı saymakla da bitmez. Ancak içlerinden biri var ki biz onu filmlerde, dizilerde çok sık gördüğümüzden sanki hiç soyu tükenmemiş gibi onu tanıyabiliyoruz. Evet, boyutları yaklaşık olarak on beş metreye kadar ulaşan, devasa dişleriyle korku salan o canlıdan bahsediyorum. Ve o canlı eğer hala dünyamızda hayatta olsaydı bizi bekleyecek ihtimalleri de işte bu videoda konuşacağız. Bir sabah uyandık. Şöyle kendimize enfes bir kahvaltı hazırlarken ekmeğin kalmadığını fark ettik. Arkadan bir ses ki bu annemiz olabilir, eşimiz olabilir veya bir başkası olabilir. Bize bir koşu ekmek alsan ne iyi olur diye bir istek cümlesi yolladı. Siz ise karnınızdaki açlığın da verdiği istekle hemen bir şekilde hazırlanıp atladınız sokaklara. Köşe başındaki bizim fırından ekmek alıp döneceksiniz altı üstü. Ancak o köşeyi döner dönmez karşınızda duran şey hakkında bir anda diliniz tutuluyor. Çünkü öyle bir şey gördünüz ki üç katlı bir binanın uzunluğunda korkutucu ve kıpkırmızı gözleriyle, açık ağızdan adeta fışkıracak dişleriyle karşınızda duran bir katil var. Ve ağzından akan sular canının nasıl da sizi çektiğini kesin olarak size gösteriyor. Ben ona katil diyorum. Çünkü kendisi milyonlarca yıl önceki dünya yaşamının tam olarak katiliydi. Önüne çıkan her canlıyı yalnızca birkaç saniye içerisinde parçalama ve tek lokmada iki yüz elli kilogramlık bir yiyeceği mideye indirme özelliği olan bir katildi. Günümüz bilimi ise T-Rex adını vermiş bu katile. Ve şimdi karşınızda duran o canlı, filmlerden aşina olduğumuz, bilim kurgu romanlarında özne olan o canlı T-Rex. Sizse elinizde ekmek almak için tuttuğunuz birkaç bozuklukla beraber o filmlerde görmüş olduğunuz on beş metreye kadar ulaşan boyuyla devasa dinozorla karşı karşıya kaldınız. Ve yalnızca milisaniyeler içerisinde onunla göz göze geldiniz ve kulaklarınızı sağır edecek o çığlığı, o kükremeyi duydunuz. Evet, bu ünlü bir kükremeydi. Çünkü eğer gerçekten bir T-Rex günümüzde yaşasaydı sahip olunan en güçlü ses, kulakları sağır eden, hatta kulak zarını bile patlatabilecek o ses ona ait olurdu. Peki siz sokağın ortasında <laughs> fırın yolunu tutmuşken elinizdeki bozukluklarla evdekiler ekmek beklerken karşınızda devasa bir T-Rex'le ne yapacaksınız?
Eğer bir sabah uyanıp <laughs> gerçekten böyle bir senaryoyla karşı karşıya kalsaydık bizi neler beklerdi? Ondan kaçmalı mıydık, saklanmalı mıydık ya da ölmüş numarası yaparak bizi yalnızca saniyeler içerisinde mideye indirmesini mi beklemeliydik? <laughs> Öncelikle hiç korkmayın. Çünkü karşınızdaki T-Rex siz farkına bile varmadan sizi mideye indirebilecek bir dinozor. Yani acı çektiğinizi bile anlamadan kahvaltı için ekmek almaya gittiğiniz bu yolculukta bu T-Rex'in kahvaltısı olabilirsiniz. Şakası bir kenara. Ancak bu devasa canlının her ne kadar tüm canlılardan üstün tarafları olsa da birçok da dezavantajları bulunmakta. Bakın, ilk olarak bilmeniz gereken detay. T-Rex'le karşılaşma ve sizi fark etme anı. Çünkü aslında siz o köşeyi dönmeden orada on beş metrelik bir dinozor olduğunu fark etmemişsiniz. Ama o çoktan sizin oradan döneceğinizi biliyordu. Nasıl mı? Çünkü ortalama bir T-Rex'in beyin kapasitesinden bile fazla koku alma lobu bulunur. Bu loblar o kadar kuvvetli ki kilometrelerce öteden başka bir canlının kokusunu algılayabilir ve midesinin boş olduğu bir güne denk gelirseniz sizden önce o köşeyi dönerek sizi selamlayabilir. Evet, o sizi sizin onu fark ettiğinizden çok daha önce algılayabilir ve peşinize de düşebilir. Peki şimdi korkma sırası mı? Asla değil. Yok, korkmak yok. Asla korkmak yok. Çünkü böylesine devasa bir canlının da elbette dezavantajları var. Boyları on beş metre, ağırlıkları ise yedi tona kadar ulaşan T-Rex'ler birçok konuda dünyanın en iyisi olsalar bile koşu hızı konusunda oldukça kötüler. Saatte yalnızca on beş kilometre hızına ulaşabilen bu dinozorlardan kaçmak anlayabileceğiniz üzere oldukça kolay. Ön iki kolunun daha kısa olduğundan yalnızca arka bacaklarıyla koşabilen T-Rex'ler işte yine bu nedenle ve sahip oldukları yedi tonluk ağırlığının sonucunda da dünyanın en yavaş memelileri arasında. Bu güzel bir haber. Çünkü unutmayalım ki fırından bir ekmek alıp kahvaltı yapma planımız hala geçerli. Tabii geride bir fırın kaldıysa. Evet, ondan kaçıp kurtulmak çok kolay. Ancak devasa güçleriyle baş etmek hiç de sandığımız kadar basit olmayacak. Çünkü T-Rex'ler şayet canlıları yakalarsa veya sabit duran nesneleri bir şekilde e, elle tutabilirse birkaç saniye içerisinde yağmalayarak kullanılmayacak hale getirecek bir güce sahip. Bu nedenle araba, ev, dükkan, sokak lambaları muhtemelen T-Rex'lerin bir oyuncağı olurdu. Çünkü biz onların yalnızca tek bir darbesiyle köklü bir ağacı yıkabildiklerini de biliyoruz. Peki ya rastgele bir şekilde dünyada beliren bir T-Rex görmek yerine onların soyunun hiç tükenmediğini düşünürsek? Milyonlarca yıldır insanlıkla ve diğer canlılarla yaşadıklarını hayal etsek?
O zaman bizi ne beklerdi? Evet, eğer T-Rex'ler o göktaşı nedeniyle ortadan hiç kaybolmasalar da bile günümüzde nesli tükenecek olan hayvanlar arasında olurlardı. Çünkü insanlığın doğaya verdiği tahribat, radyasyon ve çevre kirliliği derken onların yaşamasına elverişli bir dünya kalır mıydı? Sorgulaması, sorması, düşünmesi bile güç. Aa, bir de onların devasa görüntüsü nedeniyle insanların kendini korumak için onları öldürerek neslini tüketmesi de yine ihtimaller arasında. Ve son olarak eğer hala yaşıyor olsalardı muhtemelen derileri ve dişleri sebebiyle en çok avlanan ve tekstile kurban olan canlıların da başında gelirlerdi. Ne yani? Yok mu aramızda T-Rex derisinden yapılan bir deri ceket giymek veya T-Rex dişleriyle yapılan kolyeler takmak isteyen? Sanırım T-Rex'ler için yok olmak en iyi ihtimaldi. Ancak eğer böyle bir ihtimal olsaydı ve T-Rex'ler milyonlarca yıldır yaşıyor olsalardı muhtemelen onlar da dünyadaki insanların çoğalması ve yaşam alanlarının azalması nedeniyle daha kısa boylu ve daha az saldırgan bir hale gelirlerdi. Boyları, dişleri ve bacakları kısalır, muhtemelen günümüzdeki bir at boyutuna gelirlerdi. Peki şimdi var mı aramızda evinde bir T-Rex beslemek isteyen? Sanırım küçülse bile T-Rex'ler hiçbir şekilde evlerde beslenecek canlılar değildi. Bu arada biz bir şey unuttuk. Neyi unuttuk? Hah, ekmek alıyorduk. Ve sanki daha az önemliymiş gibi de karşımızda on beş metrelik bir T-Rex duruyordu. Evet, şayet ona çok yakın bir mesafede değilsek bizim T-Rex'ten kaçmak oldukça kolay olacak. Yalnızca hızlı koşarak ve zikzaklı bir rotada mesafe kat ederek milyonlarca yıllık bir canlıyı atlatmanız oldukça kolay olacaktı. Ve siz de bu sayede ister evinize isterseniz fırına başka bir yoldan geri dönebilirdiniz. Ancak ister elinizde ekmekle ister ekmek olmadan evinize dönün. Tekrar o kahvaltı masasına oturduğunuzda betinizin benzinizin solduğunu gören aile üyelerine ben bir T-Rex gördüm itirafında bulunmaktan da vazgeçin. Evet, milyonlarca yıllık devasa bir dinozor olan T-Rex'i zikzaklı koşarak, Hüseyin Bolt gibi koşarak atlatmış olabilirsiniz. Ancak ruh sağlığı polikliniğini atlatmanız hayatınızın sonuna kadar bu kadar kolay olmayabilir.